İlyas Bey, iki soru daha soracağım. Bizi aydınlatırsanız. Vaktiniz az biliyorum ama maalesef sizi bulmuşken sormam <laughs> lazım. Kusuruma bakmayın. Bir anne hakkında ne düşünüyorsunuz?
Estağfurullah.
Ali belki bize bulur birazdan videoları, sizden sonra gösteririz. Anne ile babanın olduğu ve babanın konuştuğu bir video var. Ben onu defalarca seyrettim ama onu Ali bulursan bize biraz sonra hazırlarsın. Anne hakkında ne düşünüyorsunuz? Anneyi gördünüz mü? Konuşma imkanınız oldu mu? Çünkü ilk gün şöyle bir suçlama oldu. Anne her şeyi biliyor ama söylemiyor dendi. Kadıncağız sanki baskı altında ve konuşturulmuyormuş gibi düşündüm ben. Böyle bir izlenim edindiniz mi?
Yani az önce aslında onu açmaya çalıştım. Hani annenin özellikle Türkçesinin iyi olmayışı, hani kendini ifade edemeyişi, işte o acısını hissettirememesi bir takım soru işaretlerine neden oldu. Niye? İşte anne neden soğukkanlı ya da işte niye hiç özgün gibi görünmüyor? Hani bizim buralarda normalde anneler işte çocukları için kıyameti koparır, ağıt yakar. Yani o feryat, o figan görülmeyince biraz insanlar tabii ki annenin o davranışlarını soğukkanlı olarak yorumladı.
Biraz sonra Ali. Hı hı.
Yani anne birebir bizde değil de böyle basına işte demeç verdiğinde yani o da işte kızının bulunmasını, işte bir şey bilmediğini, bununla ilgili O
O da gözaltına ya da ifadeye gitti.
yo, anne gözaltına alınmadı hiç.
İfadeye gitti.
İfadesi ama defalarca alındı. Belki bir kişinin 30 kere, bazılarının 40 defa. Yani jandarma özel bir ekip geldi hem Ankara'dan hem İstanbul'dan. Çok yönlü bir şekilde uzman ekipler ifadeler aldı Enver Aysever. Ama bu ifadeler dediğim gibi gizlilik olduğu için kim ne söyledi, bir çelişki var mı yok mu? Jandarmanın elinde bunların hepsi var Enver Aysever.
Son bir soru soracağım. Şimdi köyde sanki bir lanetli hava varmış gibi. Köyde insanlar hayatını nasıl sürdürüyor? Mesela köy işe giden var mı? Köyün uğraşı ne? Diyarbakır'a 5 dakika dediniz. Belki memuriyette bile çalışan vardır. Dolayısıyla köyde nasıl bir hava var? Ve en son soracağım şey de şu tabii. Köylü herhalde herkes akraba. Dolayısıyla bu da ayrıca bir gündem.
Köyde evet herkes akraba zaten, dediğim gibi nüfusu az. Köy Diyarbakır'ın çok önemli ve kıymetli bir yerinde. Yani arazilerinin işte değerli olduğu, işte tarımın iyi yapıldığı, hani önünün açık olduğu, şehir merkezine yakın olduğu bir yerden söz ediyoruz. Yani her an imara açılabilecek bir yer. Öyle bir özelliği var köyün. Köydekilerin çoğunun hani çiftçilikle uğraşını, işte bazılarının işte özellikle Güran ailesinden bazılarının işte otogaleri falan işi yaptığını, işte kimisinin çiftçilik yaptığını biliyoruz. Belki hani memur olarak çalışan var, onu bilmiyorum.
Ama dediğim gibi köy Diyarbakır'ın en gözde yerinde, gözde köylerinden biri. Çünkü şehir merkezine yakın, işte açık, yani ciddi arsalardan, arazilerden söz ediyoruz. Hani bu köydeki arsaların, arazilerin ne kadarının Güran ailesine ait olduğunu bilmiyoruz yani ama çok ciddi bir orada kıymetli arazilerin olduğunu biliyoruz.
Bunu bir haber çıktı da o yüzden onu da sorarak tamamlayalım. Amcayla baba arasında bir para pul, yani arsa tartışması çıktı ve işte ben senin canını yakacağım falan dediği amcanın, bunlar tevatür mü?
Yani geçmişte olmuşsa bu yönü evet şeyler çıktı işte arsa mevzusu falan, biz de bu yönü ilk etapta acaba babayla işte amca arasında bir takım sorun mu var bu arazi mevzusundan kaynaklı? Çünkü dediğim gibi değerli bir yer. Bununla ilgili ne yazık ki bölgemize zaman zaman bununla alakalı şeyler yansıyor. Siz de biliyorsunuz işte anlaşmazlıklar falan, Allah muhafaza çok hani kötü şeyler burada şahit olduk. Yani bir şey anlaşmazlık artık olmuşsa belki hani onu çözmüşler. Yani şu an bununla ilgili hiçbir şey konuşulmuyor Enver Aysever. Ama hani varsa da bize yansıtmıyorlar. Ama en azından şu an bugüne kadar bu arsa mevzusu, arazi mevzusu ile ilgili bir şeyin çok böyle öne çıkmadığını söyleyebilirim.
Sizin bilip de bizimle paylaşamadığınız bir bilginiz var mı ve önümüzdeki süreçle ilgili tahmininiz ne? Son soru.
Yani hani biraz dediğim gibi aslında hani dosyayı okudum, yani hem savcılıkta verdiği ifade var elimde, hem mahkemede verdiği ifade var Salim Güran'ın. O yayın yasağından kaynaklı çalıştığım kuruma bile hani bunu paylaşmadım, söyleyemedim ne yazık ki yayın yasağından kaynaklı. Yani iş orada, o köyde, o yakın akraba aileler arasında, çok uzakta aramamak lazım bu mevzuyla ilgili şeyi. Dediğim gibi yani savcılık bence bu konuyla ilgili artık zaman kaybetmeden bu önümüzdeki hafta ya da günlerde bu olayı çözeceğini düşünüyorum. Çünkü ciddi bilgi ve belge toplandı bana göre. Benim edindiğim bilgiye göre Enver Aysever. Bununla alakalı bence artık İl Jandarma Komutanı'nın dediği gibi işte çember çoktan daralması lazımdı. Bu işin çoktan bitmesi lazımdı. Umarım bununla ilgili ilgili kurumlar harekete geçer ve bu işi sonlandırır.